Ara zamla birlikte asgari ücret 11.402 liraya yükseldi. Peki yapılan zam yeterli mi? Asgari ücrete yapılan zam ekonomik sıkıntıya çözüm olacak mı? Trabzon'da halka asgari ücreti sorduk. Asgari ücret verilen ara zamla birlikte 11.402 lira oldu. Nasıl buluyorsunuz verilen zammı?
Yani şu anda verilen zamı iyi buluyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha da iyileştirme yapılır diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle, miktar olarak baktığın zaman evet 8500'den işte 11.000 küsürlere çıktı. Oran olarak belki tatminkar olabilir ama bir de esnafa ya da ne bileyim market fiyatlarına baktığın zaman işte orada bir tatminkarlık var mı? Bunu sorgulamak lazım. Tabii ki de yeterli değil. Şimdi bir markete gidiyorsun mesela 300, 500, 600 lirayla sadece bir akşam bir poşet eline alıp evine gidiyorsun. Ha, gönül isterdi ki ben evimin kumanyasını 500 liraya göreyim. Asgari ücret aylık 11.000 lira olsun. Evet, bu noktada yeterli. Ama şu an için yetersiz ne yazık ki.
Şimdi fiyatlar yerinde durursa bana göre yeterli. Yani fiyatlar yerinde duracak ama. Yani şöyle diyeyim ben sana. Yani şimdi asgari ücretle İstanbul'da çalışan bir insan bir de 7-8 milyar kira veriyorsa o işin altından gene çıkamaz. Ama kira vermeyenler için 11.400 iyi para. Bir de haliyle tabii ki fiyatlar yerinde durmalı. Yani fiyat artışları bir an evvela durdurulmalı. Ev kiraları hani %25 bunu kesin ve kesin şeye bağlamalılar. Yani hukuka bağlamalılar. Yoksa onun haricinde isterse 25 versin, ister 30 versin. Havacıva olur.
Şu anki enflasyonla alakalı olarak bence yeterli değil ama işveren açısından baktığımız zaman da çok yüksek bir meblağ. Asgari ücretin artması asgari ücret alanlar için olumlu gibi görülüyor ama aslında olumsuz bir durum. Çünkü asgari ücret 3 arttığı zaman her şeyin üzerine koyulan fiyatlar 5 artıyor, 6 artıyor. Yani bizim aldığımız yiyecekler olsun, kıyafetler olsun daha fazla zamlandığı için aslında olumsuz bir şey oluyor asgari ücretin devamlı artması.
Asgari ücret ara zamla birlikte 11.400 lira oldu.
Evet.
Sizce yeterli mi?
Yani ben aynı zamanda işverenim. İşverenim olduğum için yeterli mi? Yeterli. Ama işveren tarafına baktığın zaman ciddi anlamda yükümlülükleri var.
Nedir bu yükümlülükler?
Yani işveren tarafından baktığın zaman çok ciddi maliyetler var. Bunun sigorta primi de ödemesi var. Bir personellerden baksan ortalama 15 bin liranın civarında bir maliyeti var bize. 3 tane adam çalıştığın zaman 45 bin lira. Mevcut şartlarda, hele Trabzon şartlarında baktığın zaman da kiralar da çok yüksek. Kiraya verenlerin de çok fazla insafı da yok. Haliyle baktığın zaman burada olan yine ara esnafa, işverene olmuş oluyor.
Ki işçi açısından baktığımızda sizce işçinin ekonomik sıkıntısı çözülmüş olur mu verilen bu ara zamla?
Ya ciddi anlamda bir kolaylık olmaz. Ama tabii ki bir rahatlama, refahlama olacaktır. Ortalama 3 ay, 4 ay gibi bir süre içerisinde biraz rahatlar. 3-4 ay sonra tekrar yine enflasyonun yüksek olmasından kaynaklı olarak gelecek olan faiz zamlar bu parayı yine indirmiş olacaktır. Etkileyecektir yani.
Bir taraftan pahalılık artıyor, bir taraftan asgari ücret artıyor. Bir taraftan pahalılık, bir taraftan asgari ücret artıyor. Ben bir asgari ücretli çalışan olarak bazen diyorum ki ya benim maaşım 1000 lira olsun ama ben o 1000 lirayla geçinebileyim. Ay başında ne oluyor? Benim elimde bir tomar para oluyor, evet. Baktığınız zaman 11 bin lira bir tomar para ediyor ama ben o parayla ne alabiliyorum? Bunu sorgulamak lazım. Tabii ki de ekonomik çözümler için yani böyle daha gerçekçi, daha rasyonel bir çözüm arayışında bulunmak lazım diye düşünüyoruz.
Yani bir nebze olsa rahatlatır. Ama ilerleyen zamanlarda inşallah düzelme olacak. Daha çok rahatlama olur diye düşünüyorum.
Peki bu verilen asgari ücret miktarı sizce ekonomik sıkıntıyı çözecek midir?
Ya şimdi biz tabii ekonomist değiliz, biz vatandaşız. Ama şu kadarını söyleyeyim. Tabii ki Türkiye şu anda çok zor bir süreçten geçiyor. Yani ekonomik olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok iyi bir konumda değil. Ya bunu bilmeyen yok. Ama insanların bir nebze de olsa, yani asgari ücret çalışanlar için diyorum, bir nebze de olsa yani aradaki o 8,5'tan 11, 11,5 diyelim ona, 11.400'e kadar ne kadar fark oldu?
%34.
İyi bir zam. Yani %34 iyi. Ama yine de diyorum ya biraz bu fahiş fiyatları biraz indirmeliler. Yani adama bugün verdin, yarın ekmek 10 lira olmasın. İşte her gece mazota 2 lira zam gelmesin.
Bu şekilde olursa yeterli olacak.
Ya bu şekilde olursa olmaz yeterli. İsterse 50 lira versin.